Dedim bizim web sitemizin adı shiftdelete nokta net. Ne?
Anlayamazsın.
Yani çok mutluyum bugünler, bugün de burada oldum.
İçime mi sokayım?
sekiz, dokuz.
Biz Metin Ali Feyyaz üçlüsüyüz.
Son zamanların benim için en gurur verici videolarından biriyle karşınızdayım. Çünkü kurmuş olduğumuz YouTube kanalı bir milyar izlenmeyi an itibariyle geçmiş durumda. Yeni bir videodan herkese merhaba. Şu anda o dokunan kişilerden bir tanesi benim. iPhone yediyi Türkiye topraklarına getirmeyi başardık sevgili izleyiciler.
Filmler normal Türk filmi, yabancı filmler. Yani <laughs>
Xiaomi on dört Pro Titanium modeli Türk topraklarında ve kutu açılışına hazır.
Gerçekten çok emek veriyoruz. Binlerce, bakın onlarca, yüzlerce değil binlerce video ürettik. Bir tane video üretmenin ne olduğunu YouTube'a bir video yayınlayan kişi çok iyi bilir ki bunu binlerce kez yaptık ve her bir video bizim için zor. Neden? Yani diyelim ki hemen şurada bir Apple T V kumandası var. Bunu anlatacağız. Bunu anlatabilmemiz için önce bunu çok iyi öğrenmemiz gerekiyor. Gerçekten detaylarına hakim olmamız lazım. Sonrasında geçiyoruz, videomuzu çekiyoruz aldığımız notlardan sonra detaylarını çekiyoruz, montajlıyoruz, yayınlıyoruz ve bunu her gün yapıyoruz. Yani biz bugün diyelim ki yaklaşık bir milyon izlendik. Yarın sabah her şey yeniden başlıyor. Çünkü izleyicilerimiz yepyeni videolar bekliyor. Ama günün sonunda biz bu işi aşırı seviyoruz ve çok sevdiğimiz için de zaman nasıl geçiyor hiç farkında bile değiliz. iki bin beşte kurulan bir yayınımız var sevgili dostlar. Şu anda iki bin yirmi üçte Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına denk geldi. Bu konuda da çok mutlu hissediyorum kendimi. Toplamda bir milyar izlenmeyi geçen bir YouTube kanalıyız şu anda. Şimdi ben biraz az konuşacağım. Neden? Çünkü ekip işi bu. Ekip ruhu çok önemli. Çok kıymetli arkadaşlarım var. Onlar size bu konuda bazı düşüncelerini paylaşacaklar. Dilerseniz onlara bir kulak verelim.
Burada ben yorum yapmadan önce ekip arkadaşlarımın hepsine ayrı ayrı tek tek teşekkür etmek istiyorum. Çünkü şöyle düşünebilirsiniz. Bir zincir düşünün. O zincirin her halkasında bu kanalı daha iyi yerlere getirmek için çalışan insanlar var. Proje ekibimiz var, editörler var, prodüksiyon ekibi var. Farklı farklı alanlarda çalışan ve bir milyara ulaşmamızı sağlayan insanlar var. Herkesin emeğine buradan bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Benim kendi düşüncelerim ise şöyle. Ben buraya girdiğim andan beri sürekli içerik üretiyorum. Geçen sene beş yüz adet içerik üretmişim. Buna dikey videolarda dahil, her gün videomu çekiyorsun diye sormayın. Ve şunu söylemek istiyorum. üç sene önce buraya başladığımda yaklaşık bir nokta iki milyon veya bir nokta üç milyon kadar abonemiz vardı. Şu an iki milyonu geçmiş durumda ve bir milyar izlenme bence gerçekten çok büyük bir izlenme. O yüzden mutluyuz, gururluyuz ve insanlara teknolojiyi anlattığımız için de aslında çok mutluyuz. O yüzden ben de diğer arkadaşlarım gibi heyecanımı sizlerle paylaşmak istedim. Bugünlük benden bu kadar.
Buse hoş geldin.
Hoş buldum.
Diyorlar ki Hakkı Alkan'la çalışmak çok zormuş.
Hı hı.
Sence de öyle mi?
Ben e, iki senedir Hakkı Bey'in asistanlığını yapıyorum. Ayrıca Pembe Teknoloji'ye içerikler üretiyorum. Hakkı Bey'le çalışmak evet zor. Çünkü işini dört dörtlük e, yapmaya gayret eden birisi olduğu için haliyle karşıdaki çalışanın da dört dörtlük olmasını istiyor ve insanlar bazen dört dörtlük olamıyor. O noktada birazcık zor ama inanılmaz geliştirdi beni ve ben çok mutluyum onunla çalıştığım için.
Siz niye efsane Milan kadrosu gibi toplandınız?
Biz Metin Ali Feyyaz üçlüsüyüz. Metin.
Feyyaz.
Ali kaldı.
Tamam. E, üç kişi burada olmanızın sebebi e, prodüksiyon ekibi olarak çok iyi bir şekilde videoları çıkartmanız. Bu şirkette çalışmaya başladığınız süre boyunca kurguladığınız ve unutamadığınız bir video var mı?
Hepsi.
Hmm. Hepsi.
Nasıl? Hepsi olamaz.
Hepsi hepsi.
Hepsi hepsi çocuğum gibi.
Murat, senin var mı?
Hepsi evladım gibi. Her video.
Öyle mi kardeşim? Hadi söyle bir tane video.
Tamam, dürüstçe ne söyledim işte. Hepsi çocuğum gibi.
Rıza abi senin var mı?
<laughs> Adamın çocuğu çok fazlaymış, ne diyeyim. <laughs> Ha, ben geldiğimde kaçtı? yedi yüz milyondu. Demek ki bir üç yüz milyonluk etkim olmuş. Güzel.
Ben çok uzun süredir buradayım. Aslında çok girdi çıktı yaptım. Bumerang gibiyim. Ama hani şey söyleyebiliriz. Burada editing'de yaptığımız videoları da sayacak olursak iki milyar videoyu biz tek başımıza izlemişizdir. Katkımız olmuş olsaydı video izlenme oranı iki milyarı bulurdu gibi ortalama değer söyleyebilirim.
Üstün zekandan dolayı seni tebrik ediyorum.
Sağ ol.
Anıl?
Yani çok büyük bir rakam bu bir milyar. Ee, güzel bir <laughs> ortamımız var. Çalışıyoruz.
Pınar abla kaç yıl oldu?
on iki yıl oldu.
on iki yıl.
Evet.
Ben on beş yaşındaymışım. Biz bugün bir milyar izlenmeye ulaştık. Bu senin için ne anlam ifade ediyor?
Yani on iki yıldır birçok arkadaş gördüm, tanık oldum. Güzel şeyler yaşandı.
Burada olmaktan mutlu musun?
Evet, mutluyum.
O zaman Pınar abla için bir alkış arkadaşlar. bir milyar hakkında ne demek istersin?
Bence inanılmaz heyecan verici olay ya gerçekten. Bunu mükemmel bir şekilde kutlamaya devam edebiliriz.
Çok mutluyum tabii ki bugün burada olduğum için. Yani nice milyarlar izlenmeye diyelim. Gerçekten kolay bir şey değil. Bazen insanlar şey gibi düşünüyor. Yani YouTube ne olabilir gibi düşünüyorlar. Yani sadece video ama gerçekten öyle değil. Arkada çok büyük bir ekip var. Video çekiminden tutun insanların videoya hazırlanması, ışık, ses, insanların koordine olması, onların yazılması, yani gerçekten çok fazla teferruat var. Biraz için, işin içinde olmadan tabii insan bilemiyor ama hiç basit bir iş değil ve S D N bunu çok güzel bir şekilde yapıyor. Bence hak ettik. Daha da iyilerini hak ediyoruz diye düşünüyorum.
Evet Umut Mar, hoş geldin.
Evet, hoş bulduk Samet.
Sen bu şirketin yıllarca para konusuna odaklandın. Bugün geldiğimiz nokta bir milyar izlenme.
Aynen. Çok şükür.
Sence bir milyar izlenmeye biz kaç para kazandık?
Ee, bu çok off the record bilgi. Bunu tabii ki seninle paylaşamam. Ee,
Peki videodan sonra paylaşır mısın?
Yine paylaşamam.
Abi kanalın yetkisi var, ben de görüyorum.
O zaman sen söyle ne kadar kazanmışız?
Ben söyleyemem. Tamam o zaman. bir milyar izlenme hakkında ne düşünüyorsun? İlk girdiğin halinin bir fotoğrafını ekrana bir koyalım.
Ee,
Hani değişimi de görsün insanlar.
tabii koyalım. Yani fiziksel olarak ne kadar bir değişime sahip olduk bilmiyorum ama e, kanal olarak, yaptığımız iş olarak, potansiyel olarak çok büyüdük. Yani bence inanılmaz bir yere geldik. Böyle dile kolay geliyor bir milyar izlenme ama bunu başarmak gerçekten çok zor. iki bin beşten beri yayın hayatında olan ShiftDelete.Net gerçekten bir milyar izlenmeye ulaştı. Bunu Türkiye'de daha kaç kişi yapabildi bilmiyorum ama bizim için gerçekten büyük bir başarı olduğunu düşünüyorum.
Evet Tolga abi, ilk çektiğim videoyu hatırlıyor musun?
Evet.
Kaç yıl oldu S D N serüvenin?
Ee, Shift Delete nokta net'te ilk çektiğim video YouTube'da yok. Ee, çünkü o zaman YouTube'a biz video atmıyorduk. Ee, C D N vardı. Web sitesinin içinden e, gözüküyordu videolar. İlk incelediğim telefon Galaxy S ikinin Tegra işlemcili versiyonuydu diye hatırlıyorum ShiftDelete nokta net'te. Galaxy S ikinin bir türeviydi. Tam adını hatırlamıyorum. Ondan sonra Sensation, e, Desire falan filan böyle gitmiştik. O Android'in böyle iki nokta bir, iki nokta iki sürümlerinin olduğu dönemlerde o videoları çekmiştik. Daha sonra biz iki bin on dörtten sonra gibi o aralarda YouTube'a video atmaya başlamıştık. Böyle yirmi yirmi beş bin abone falan vardı. O günlerden bugünlere gelmesi oldukça sevindirici.
Videonun sonuna doğru bir şeyler söylemek istiyorum. Ekip arkadaşlarımın anlattıkları beni gerçekten çok duygulandırdı. Çünkü böyle bir ekiple ben yürürüm yani. Burada sanki görünen tarafta ben varmışım gibi olabilir ama arka taraftaki o büyük ekiple biz çok güçlüyüz. O nedenle onlarla gurur duyuyorum. Onlarla beraber mutlu, verimli bir şekilde çalışmak için elimden geleni yapacağım. Şimdi Türkiye'de ilk videolu içeriği, internete özel videolu içeriği hazırlayıp yayınlayan YouTube kanalı olarak karşınızdayız. O zamanlar önümüzde örnek yoktu. Hatta bir örnek vereyim. O zaman bir operatörün, ya isim de veriyorum, İnşallah bir sorun olmaz. O zaman Turkcell'in bir toplantısı vardı. Turkcell'in C E O'su da Süreyya Bey'di. Ben bir yerlerden duydum. Dedim ki biz dijitalde kurulmuş bir yayınız. Bakın daha iki bin beşten sonrasından bahsediyorum. Ben dedim bu toplantıya gideceğim ve özel videolu içerik üreteceğim. Ve toplantıya bir şekilde gittim. Oradan P R ajansı bana sordu. Dedi ki siz kimsiniz? Dergi misiniz? Gazete misiniz? Televizyon kanalı mısınız? Yani hangi yayınsınız? Ben dedim ki biz bir internet sitesiyiz. Nasıl yani dediler. Dedim bizim web sitemizin adı shift delete nokta net. Ne? Çift, işte çip vesaire böyle şeyler. Yani kimse bilmiyor. Söylemesi de zor. Ve bir şekilde aldılar içeriye bizi. Ben de videolu içerik üretmek istiyorum. Sonra sıraya geçtim. Televizyon kanalları Süreyya Ciliv'le röportajlar yapıyor. Sıra bana geldi. P R ajansı, yani bu markayla yayınları bir araya getiren ajans dedi ki hangi televizyon kanalı? Çünkü kameramız var. Dedim ki biz internet sitesiyiz. Nasıl yani dedi. Sonrasında durumu anlattım. Bizim bu videoyu çekip internete vermemiz gerekiyor. Biz yeni nesil bir medyayız dedim. Süreyya Ciliv orada bize destek çıktı. Bakın dedi, ben Amerika'dayken bu yayınları görmüştüm. Türkiye'de de görmek beni çok mutlu etti. Bırakın röportaj yapacağım dedi ve bizimle ilk röportaj yapan kişi oldu. Bu gerçekten bizim için çok değerliydi ve sonrasında da biz o röportajlara örnek vererek diğer videolarımızı hazırladık. Bize yine yol gösteren, bizim hayalimize inanan birçok marka vardı. Bunu başka başka YouTube kanallarında daha detaylı anlattım. Onlardan bir tanesi Hepsi Burada'ydı. Hepsi Burada da bize çok inandı. Bizimle birlikte çalışmaya başladıklarında Hepsi Burada da seksen kişi vardı. Şu anda yaklaşık beş bin kişi oldular. O zamandan beri de bize inandıkları için onlara da çok teşekkür ediyorum. Belki bu hikayeleri dinlemek isterseniz yorumlara yazın. Anlat biraz eskilerden dinleriz derseniz daha sonra uzun uzun anlatırım arkadaşlar. Şimdi videoyu bu hikayelerle boğmak istemiyorum ama başlangıç gerçekten çok zordu. Şu anda geldiğimiz noktada sokağa çıkıyoruz. Abi merhaba, elimdeki saati senin videoyu izledikten sonra aldım. Abi senden sonra bu telefonu almaya karar verdim diyen, hatta bizimle çalışıp bizden ayrıldıktan sonra kendi yayıncılık şirketini kuran, başka başka işlerde çalışan çok sayıda arkadaşımız var. O nedenle şu anda gerçekten çok mutluyuz. Tabii bunun arkasında ekip ruhu var. Bir de kazandığımızı tamamen işe yatırdık. Yani ben bu işe muhabir olarak başladım, editör olarak başladım. İşin mutfağında yetiştiğim için kurucu olduğumda da elde ettiğim geliri tamamen işimize yatırdık. Şu anda arkamızda çok kocaman bir ofisimiz var. Onlarca arkadaşımız var ve birçok yayınımız var. Dikeyde kurduğumuz yayınlarla beraber çok daha güçlüyüz. Çünkü ShiftDelete nokta net'in yanında kardeş yayınları var. O yayınlar hangileri? TechInside nokta com var. Apple ekosistemini desteklediğimiz Sihirli Elma var. Android ekosistemini desteklediğimiz Yeşil Robot var. Bu bahsettiğim YouTube kanallarının her biri milyonlarca izleniyor bu arada. Bununla beraber sürdürülebilirlik odaklı yeni bir YouTube kanalımız var. Future Flow nokta life. Kadın ve teknolojiyi bir araya getiren Pembe Teknoloji nokta com nokta tr'miz var. Ve bir de benim kendi kişisel YouTube kanalım var. Her biri başlı başına bir şirket olacak kadar güçlü yayınlarımız var. Bu dikey yayınlarda da biz teknolojiyi kapsamaya devam ediyoruz. Olay sadece dijitalde değil. Çünkü biz gördüğümüz, dijitalde dokunduğumuz kişilere fiziksel ortamlarda da temas etmek istiyoruz. Peki bunu nasıl yapacağız? Ortak çalışma alanı, yani Coworking Space adını verdiğimiz bir yeni girişimimizle bunu gerçekleştirdik. Bu sayede biz girişimlerin yanında olduk ve o girişimimizin adı da cofounder nokta work. Şu anda üçüncü şubesini açmış durumda ve orada gördük ki insan kaynağı çok ciddi bir problem ve yeni bir girişimimiz daha oldu. O da cofounder nokta academy. Onunla alakalı bir videoyu kişisel YouTube kanalımda yayınladım. Tabi burada devam ederken biz rekabet ettiğimiz insanlarla aslında birlikte hareket ettik ve rekaberlik diye bir kavram var. Tam olarak onun örneğini sergiledik. Bir influencer marketing ajansımız var. Talent Works adında bir ajansımız var. Bu da yine kurum içi girişimcilikten çıkan bir şirket. Orada da yine kendi sektörümüzde olan dostlarımızla beraber çok güzel çözümleri sunuyoruz. Görmüş olduğunuz gibi kazandığımızı yine işimize yatırıyoruz. İstihdam oluşuyor.
Ve bu bizi gerçekten çok mutlu ediyor. Yine nasıl şirketi ilk kurduğumuzda gece gündüz bu iş için çalışıyorsak aradan geçen on sekiz yıl sonra bir milyar izlenmeye ulaşmamıza rağmen yine gece gündüz işlerimiz için çalışmaya devam ediyoruz. Burada önemli bir konu daha var. Biz bu işleri yaparken içinde bulunduğumuz ülkemizin çıkarlarına hizmet edecek bir yayın olmaya gayret ettik. Örneğin Milli Teknoloji Hamlesi vizyonuna daha ilk duyduğumuz anda inandık ve bu vizyona bağlı kalarak yayınlarımızı devam ettirdik. Ülkemizde geliştirilen teknolojileri anlatmak için gerçekten onlar da başlı başına ayrı bir video konusu, çok mücadele ettik. En sonunda kendimizi kabul ettirdik. Biz de bir yayınız dedik. Gençler dedik bu teknolojiyi merak ediyor ve o teknolojileri anlattık. Şu anda ben bu yayınladığımız içeriklere bakıyorum. Milyonlarca kişiye Milli Teknoloji Hamlesi vizyonunu destekleyen içerikler ürettiğimiz için de çok mutluyum. Durumlar böyle dostlar. Tekrar zamanınızı aldığım için ben çok teşekkür ederim. Gerçekten benim için çok değerli bir an şu anda. bir milyar izlenmeyi geçmiş bir YouTube kanalı kurucusu olarak karşınızdayım. Ekip arkadaşlarımla beraber çok mutluyuz. Bize bu yolculukta eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Videomuzu beğenerek ve yorum yazarak bize destek olabilirsiniz. Tabii biz bu başarının üstüne yatmıyoruz. Yepyeni hedeflerimiz var. Şimdi kanalımızın abone sayısı iki milyonu geçti. Önümüzde üç milyon abone hedefi var. Bunu da gerçekleştirebilmek için çalışmaya devam edeceğiz. Bizi takipte kalın. Sosyal medya hesaplarımızı takip edin. İzlemiş olduğunuz içerikler hoşunuza giderse beğen butonuna basın. Fikrinizi aşağıda paylaşın. Bize yapabileceğiniz en büyük destek bu. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.